Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte adminlik serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Polis arabasıyla devreye yapacağız. Şu anda Calais'teyim. Ee, yine sunucuda fazla bir yoğunluk yok. Yani tam istediğim miktarda bir oyuncu mevcut arkadaşlar. Hem rahat rahat gezebileceğiz, hem de fazla bir aksiyon olmayacak inşallah. Rahat bir devriye olacak. Şimdi kaleyi servisten hemen yavaşça çıkayım. Şu şeyden gideyim, aşağıdan gideyim bu sefer. Yukarıda pek bir olay görünmüyor. Şöyle aşağıdan gidelim. Bakalım otelin orada falan olay var mı? Onlara da bakarız hem. Otel rahat gözüküyor. Burada arkadaşlar durmuş. E, güzelce bekliyorlar burada, bir sıkıntı yok. Biz geçelim abi yavaşça. Gelen giden yok zaten. Şimdi buradan Duisburg'a doğru gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz klasik efsane yol. Yani devreye işte Rotterdam, Duisburg, Calais, Brüksel. Yani o civarlarda oluyor. Çünkü yoğunluk oralarda oluyor arkadaşlar. Olaylar daha çok o taraflarda oluyor. E, o yüzden biz de daha çok oraya önem veriyoruz. Öyle söyleyeyim sizlere. Kim kime yol veriyor burada? Tamam, duralım. Geç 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 geç. Ben şöyle hemen geçeyim aradan. Arkadaş biraz ağır kaldı çünkü. Bu arada oyunda da hava kararıyor. on sekiz yirmi bir olmuş oyun saati arkadaşlar. Yani maşallah. Hemen anında akşam oluyor oyun. Yani akşam hiç sevmiyorum akşam e, oyunda saati. Yani e, hem Twitch üzerinden yayın yaparken çok kötü oluyor. Hem video çekemiyorum. Hani gece hiçbir şey gözükmüyor çünkü arkadaşlar. Hem ne bileyim düzgün şey olsa da böyle hafif bir aydınlık bir hava olsa diye düşünüyorum ama işte yani oyun böyle olduğu için yapacak bir şey yok. Aşırı karanlık oluyor çünkü.
Şöyle bir geçeyim kardeş. Aman aman çarpma. Yolun ortasından gidiyor gibi geldi. Şöyle dönelim. Bakalım büyük ihtimal o da dönecek. Yani herkes buraya giriyor abi zaten yani. Bakın yani dön on kişiden dokuzu sekizi rahat dönüyor yani buraya. Öyle söyleyeyim sizlere. Sollama kameramızı şey yapalım, G P S'imize geçelim şöyle. Tamamdır. Heh, şimdi oldu. Sollayalım şu arkadaşlar. Güzel güzel gidiyorlar zaten. İyi, benzinimiz bu sefer full. Aha. Hayda. Hayda. dört yüz elli dokuz. Tamam, bir gün banladık arkadaşı. Tehlikeli sollamadan dolayı. Ya abi şu sola kaçma durumunu yani anlamıyorum yani. Sola niye kaçıyorsun, benim şeridime niye kaçıyorsun yani sollarken? Yani ortaya geçeceksin. Bak bir tane daha mı geliyor? Yani yapacağın şey belli. Yani sen benim şeridime geçersen, çimlere geçersen yani çok daha büyük olaylar olur yani. O, o taraf bana ait. Sen ortadan gideceksin ya da frene abanacaksın sollayamadıysan. Yani kaptıracaksın. Solladıysan, eee, kaptıracaksın abi, ona göre sollayacaksın. Yani böyle adamın arkasına girip de hızlanmakla olmaz. Bakın böyle geleceksiniz abi. Kaptırdınız mı hemen sollayacaksınız. Arkanızda da bakacaksınız biri geliyor mu gelmiyor mu. Solladıktan sonra mevcut yere gelince fren. Tabii biz biraz çarptık Skoda olduğu için normal. Yani alıştım abi Skoda'ya artık. Yani kontrol edemiyorum öyle çok. Yani sollarken önemli olan arkadaşlar yolu kontrol etmeniz ve, e, kaptırarak gelmeniz arkadan. Yani adamın arkasında aynı hızda gittikten sonra hızlanırsanız yani o zaman sollayamazsınız. Yani arkadan kaptırmanız lazım.
Mesela tam kaptırdınız, geliyorsunuz, karşıdan biri geliyor, tamam. Frene basın. Ar-, adamın arkasında bekleyin. Biraz mesafeyi açın tekrardan. Sonra sollayacağınız yere yakın tekrardan hızlanın abi arkadan. Adamın yaklaşın, önünüz temizse çıkın sollayın. Yani kaptırarak gelin arkadan. G P S'iniz de daima benimki gibi olsun ki yani oradan takip edin. Çünkü oyundaki, e, sunucuda yoğunluğa göre şey oluyor. Nasıl diyeyim? Oyun geç yükleniyor. Yani internetiniz, bilgisayarınız her ne kadar iyi olursa olsun adam mesela dibinizde falan yükleniyor karşıdan gelen. Bir anda ortalık karışabiliyor arkadaşlar. Farlarımızı da biz yavaştan açalım. on sekiz elli zaten saat. on dokuzda far açma saati biliyorsunuz. Klasik far açma saati. Şuradan bir uçalım bakalım, açık mı acaba ya? Tüh, kapalı. Abi buradan uçmaya bayılıyorum ya. Vallahi Skoda ile hem de var ya, ortalık karışıyor. Mesela bakın burada sollamak çok tehlikeli. Hem araya girecek mesafem yok fazla, hem hızlanamadım. Mesela adamın arkasındayız şu an. Biraz salıyorum ben mesafeyi gitsin adam diye. Şimdi arkadan kaptırarak geleceğim biraz. Tabii Skoda olduğu için fa- fazla mesafe bırakmadım zaten. Skoda çabuk hızlanıyor. Mesela bakın bir tane daha gelen var. Yani gene zorlamıyorum. Yani gene mesafeyi bıraktım. Gene hızlanıyorum şu an gördüğünüz gibi. Gene gelen var. Allah'ın cezaları bitmiyor. Sollayamayacağız herhalde. Evet, şimdi gene biraz kaptırıyorum. Bu sefer gelen, vallahi gene geliyor biri. Ya zaten kaptıramıyorum ki. Kaptırsam olacak yani, kaptıramıyorum bir türlü. Evet, şu an biraz kaptırdım mesela. Yani gördüğünüz gibi bakın çıktım. Yani beş saniyede falan adamın önüne geçtim zaten. Yani dört beş saniyede adamın önündeydim. Yani sol şeride çıktığınızda daima adamı geçerek gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sola çıktığınız adamla aynı hızda gidemezsiniz. Yani daima ondan bir tık daha hızlı gitmeniz gerekiyor. Bakalım gelen giden var mı? Yok. Devam edelim. Evet. Skoda maşallah. Ne güzel dönüyor.
Buralara park etmek serbest arkadaşlar, onu da söyleyeyim ama yoğun trafikte park etmek yasak. Ee, yani önce kilitliyorlar sonra banlıyorlar falan. Ben size söyleyeyim onu baştan. Yani yoğun yerlere lütfen park etmeyin. Yani adminler yapıştırıyor hemen. Benzin alsak mı bir tık ya? Geçelim. Geç diyor bana. Şu arkadaşı da geçelim. Zaten kaptırdım artık. Evet, benzinliğe girelim. Fullleyelim biraz. Bu yetmez bitmez bir şey olur şimdi. Videonun ortasında patlamayalım. Alalım benzinimizi, rahat edelim arkadaşlar. Sal bana da. Dokunduk ama olur öyle şeyler. Burada temas yok gözüküyor. Hadi ben aldım. Haydi. Bu, bu gitmemeye karar vermiş. Biz çıkalım şöyle. Ya da evet, arkamdan gelmeye karar vermiş. Takip. Takip manyağı abi millet. Sollayalım artık ya. Adam zaten karşıdan gelen gelen giden yok. Gelen giden yok. Konuşamadım. Bu viraj çok sakat abi. Burada çok kaza oluyor. Millet hızlı giriyor. Karşıdan gelene falan vuruyor burada. Yani bu yüzden. Aha, aha bir tane deli de burada var. Bak bak bak. Keresteleri düşürecekti üstüme ha. Tipe bak ya. İşte ben bunu diyorum. Yani bunlar bitmiyor abi, bitmiyor. Yüzde giriyor viraja. Görmüyor virajın olup olmadığını. Ya zaten artık ezberledim ben burayı. Yani G P S'i kapatsam neyin ne olduğunu biliyorum.
Aha. Ne oluyor lan? Vay anasını çarpıyordu ha. Oğlum o bana bir çarpsaydı var ya. İki gün hemen üç gün tatile çıkartmıştım arkadaşı. Adamın dibinden gidiyor bir de göremedim ben ne olduğunu. Dorses falan sandım adamın ilk başta. Sonra bir baktım üstüme gelen bir şey var. Allah'tan son anda toparladı adam ha. Şöyle bir bakıp çıktı hemen. Tır olduğu için kurtardı. Skoda falan olsa yüzde yüz çarpardı ya. Skoda ile zaten toplamak imkansız. Yani kendi yoluna gidiyor Skoda. Şimdi saat kaç olmuş? on dokuz otuz. Tamam artık. Ee, farları kapalı gidenleri yavaştan kilitleyelim. Ha, burada gene bir şeyler olmuş. Yürüyün lan. Ne olduysa oldu artık. Rapor edersiniz birbirinize. Yolu kapatmayın yani. Aha bak bak nasıl geliyor bak. Bak bak gidişe bak bak. Bak bak bak. Ha öldü öldü. Bak öldü. Gördünüz mü? Ölmüş. Viraj. Hiç. yüz elli ile giriyor. Al. Al bu bana çarpıyor. Bu bana niye çarpıyor abi? Niye çarptı bu bana? Bunu bir banlayalım bir gün. Şunu bir atalım abi. Yani aracım görünmez de değil. Çok uzun mesafeye gitmedim. Arkaya baktım hemen. Yani beni görüyor. Hadi şeye gitsem. Mesela adminlerin şöyle bir olayı var ya. Serbest kamerayla belli bir mesafeyi geçtikten sonra aracı oradan kayboluyor. Sonra yerine geldikten sonra tekrardan aracı yerine geliyor. Öyle bir olay var. Ee, şimdi ya uzağa gitmedim. Arkamı döndüm sadece. Yani adam zaten arkadaşı herhalde, bilemiyorum. Yani çok hızlı geldi o arkadaş gibi. Yani o da şeye kaçtı, böyle dışarı kaçtı. Toparlayamadı o kadar hızlı geldiği için. Yani taşırdı dışarıya. Sonra geldi vurdu. Yani durmama rağmen geldi yapıştırdı yani. Yani önde olay olmuş. Hadi olayı geçtim. Benim şeridimde ne işim var güzel kardeşim yani. Hadi motorum bozuldu benim, bir şey oldu. Önde kaza oldu, tamam durduk. E abi tamam. Diğer adam şeyden gitti. Ee, bize rahatsızlık vermeden, bize rahatsızlık vermeden e, şeyden, o kendi şeridinden, çimlerden döndü, taklasını attı falan.
Çarptın. Yani sendeki kusur daha büyük. Çünkü direkt karşı şeride giriyorsun. iki yüz doksan bir ne oluyor lan ona? Lag mı giriyor? Ne oluyor anasını satayım? E zaten abi bu, bu yolda ona lag giriyorsa artık, yani bu yolda beş yüz kişi varken o zaman ne yapacak bu çocuk? O muhab-, muhakkak ban yer yani. Lag'dan dolayı. Çünkü çok fazla kazaya sebebiyet veriyorlar. Her zaman söylüyorum, bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bilgisayarınız iyi değilse gelmeyin abi. Bir anda oyununuz donabilir veya internetiniz kötüdür, bir anda bir şey olur, takılırsınız yolun ortasında. Oyundan düşersiniz falan. Bakmışsınız ban yemişsiniz milleti bloklamaktan. Yani benim suçum değil, bilgisayarıma şey oldu, internetime şey oldu. Ama bunlar mazeret değil. Onları sen kullanıyorsun. Bilgisayar senin bilgisayarın, internet senin internetin. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani baştan söyleyeyim. Yani aman aman abi, şunlara şey yapmayın ya. Yemeyin abi, ban yemeyin. İşte en sevdiğim hava abi. Karanlık böyle. Güneş çarpıyor. Ama, e, önünüzü çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Tam fotoğraf çekmelik bir hava. Bakın adam ne kadar geç yükleniyor mesela. Oyuna yeni de girmiş olabilir ama işte bu sıkıntı karşıdan gelirken de oluyor adamların mesela. Yüklenmiyor abi bir türlü. Yani sunucu yoğunluğundan dolayı. O yüzden G P S'inizi kullanın. G P S'de daima gözükür. Yani bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın havaya bakar mısın? Tam fotoğraf çekmelik mesela şöyle. Buna ne olmuş böyle ya? Yolun ortasında duruyor. Teleportlayalım. Yolun ortasında kalmış bu arkadaş. Yazıktır. Şöyle gireyim ben.
Ops, tamam, motorumuzu da kapatalım abi. Geldi, kornaya basıyor. Heh, heh, bas bas. İyi, burası yoğun gibi ama Calais daha sakindi. Zaten burası hep karışıyor abi. Servise giriş çıkışlarda gördüğünüz gibi bodoslama giren arkadaşlar var. Yani arkadaşlar bu bölümde böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.